Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tolga Sezli. Bugün sizlerle tam da kış ayına girerken, yeni bir döneme, yeni bir mevsime geçerken kuşlarımıza nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle soğuklardan bu egzotik türleri nasıl koruruz? Bunları detaylıca anlatmak istiyorum sizlere. Karşımıza çıkan en önemli nokta ısı değişimleri olacaktır. Çünkü özellikle evde beslediğimiz bu türler egzotik türler olduğu için ısıya karşı bayağı iyiler, ısıyı seviyorlar. Ama biz kışa geçerken bu ısı değişimleri özellikle geceleri çok fazla kendisini hissettiriyor. Bu yüzden de bizler bu hissetme derecesini en aza indirmemiz gerekiyor. Bunun için de sizlere tavsiyem özellikle geceleri ısının çok çok düştüğü dönemlerde kuşlarınıza bir ısıtıcıyla ya da kafeslerin üzerini kalın bir örtüyle örterek o ısıyı korumanızı tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü çoğu zaman kuşları hasta eden ısının az olması değil, bu ısı değişiminin fazla olması oluyor. Yani sabah otuz derece, akşam on derece olduğunda kuşlar bu ısı değişimine iyi bir şekilde adapte olamıyorlar. İkinci önemli nokta beslenme olacaktır. Çünkü kuşlar özellikle vücut ısılarını korumak için kışın daha çok yemeye ve daha yağlı yiyecekler, daha yağlı tohumlar yemeye teşvik olurlar. Kuşunuzu özellikle asbur, kenevir ya da daldarı gibi nispeten yağlı tohumlarla beslerseniz kuşunuz kışın o hava derecesini, vücut ısısını daha iyi şekilde koruyabilecektir. Ayrıca bu mevsimlerde özellikle mevsimin getirdiği meyve ve sebzeleri vermek de kuşlarımız için onların dirençlerini ve bağışıklığını yükseltmek için oldukça faydalı olacaktır. Bir sonraki konumuz tüyler. Biliyorsunuz ki kuşlarımızın tüyleri vardır. Bu tüyler kuşlarımızı bu hava değişimlerine karşı, özellikle soğuğa karşı korurlar. Ama burada birkaç noktanın da atlanmaması gerekiyor. Özellikle banyo çok önemli. Banyo tabii ki kışın da yapılması gereken önemli bir nokta. Suyla kuşlarımız çok haşır neşirler. Ama özellikle güneşin kaybolduğu, ev ısısının azaldığı, ortam ısısının azaldığı akşam saatlerinden sonra yapılan banyolar kuşlarınızda ciddi soğuk algınlıklarına sebebiyet verebilir. Çünkü kuşunuz akşamdan geceye doğru yatmaya geçtiğinde yeterince kuruyamadıysa o su o vücudu daha da soğumasına, o soğuğu daha fazla hissetmesine sebebiyet olur ve nitekim kuşunuz hasta olur. Bu yüzden kuşlarınızı akşam saatlerinde banyo yaptırmaya gayret etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki konumuz ısıtıcılar. Kış demek ısıtıcı demek biliyorsunuz. Özellikle geleneksel ısıtıcılar, yani sobalar ve benzeri türevleri havadaki nemi çok fazla şekilde kaybediyorlar. Havadaki nemi neredeyse sıfıra düşürüyorlar. Bu hem sizin için hem kuşlar için ciddi bir sorun. Özellikle deri hastalıkları ve üst solunum yolu hastalıkları bu dönemde çok sık görülüyor. Bu da nemsizlikten kaynaklanıyor. O yüzden o ısıtıcıların bulunduğu yerlere bir su kapları koyarsanız, ıslatılmış bir havlu ya da peçete koyarsanız en azından havadaki nem dengesini korumuş olursunuz. Bu da kuşlarınız için oldukça önemli. Isıtıcılarla ilgili bir diğer konu da şu. Bazen her ne kadar hava değişimi soğuk, sıcaktan soğuğa geçerse soğuktan sıcağa da çok hızlı geçtiğinde bu da kuşunuzu ciddi etkileyebilir. Yani siz bütün gün evde değilken akşam evin derecesi diyelim ki on beş derece olmuş, soğumuş.
Bir anda ısıyı bir anda otuz derecelere getirirseniz kuşunuz yine bu ani hava değişiminden yine aynı şekilde etkilenecektir. O yüzden her zaman optimalde tutmakta fayda var. Maalesef kış dönemine girmemizle birlikte birçok kuş hasta oluyor. Hastalıklarla ilgili tedaviler var. Veteriner hekimler bu konuda tedaviler veriyor bize ama burada en önemli olan koruyucu tedaviyi sizin bakıcıların sağlaması. Koruyucu tedavi nedir? Kuşunuz daha hasta olmadan ona önlemler almaktır. Bunun da en önemli aşaması kuşunuzun bağışıklığını yükseltmek ve direncini arttırmaktır. Bunun için de kışın özellikle okaliptüs tohumları, okaliptüs yaprakları sizlere gerçekten fazlasıyla tavsiye ederim. Kuşunuzun kış boyunca o direncini yükseltmekte sizlere faydası olur. Ayrıyetten C vitamini takviyeleri, C vitamini içeren meyve ve sebzeler ya da C vitamini içerikli multivitaminler de bu noktada sizlere fayda sağlayacaktır. Ve kış ayına girmekle birlikte kuşlarımızda tüy dökümleri de görülür. Bunlar içerisinde de B vitamini ve protein takviyelerini de muhakkak ihmal etmeyin derim. Bu arada videoyu izlerken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki konu kuşların fiziksel değişimi. Biliyorsunuz kuşlar üşüdüğünde vücut ısısını dengelemek için tüylerini kabartıyorlar ve kabartarak bir şekilde hem çevreye güçsüz olmadıklarını gösteriyorlar hem de ısınmaya çalışıyorlar. Daha fazla bir şekilde ısınmaya çalışıyorlar. Bu bazen hastalıkla karıştırılabiliyor. Eğer ki uygun ortamı sağladığınızda kuşunuz hala tüylerini kabartmaya devam ediyorsa burada bir hastalık durumu olabilir. Bunu çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Bir sonraki noktada özellikle soğuk durumlarında kuşlar çok fazla stres yaşayabiliyorlar ve bu noktada çok fazla su kaybediyorlar. Eğer ki kuşunuz bu kaybettiği suyu da alamıyorsa, yani su içmesinde de bir azalma varsa yine bu büyük bir stres ve büyük bir hastalık sebebi olabilir. Bunu da çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Son konumuzda yine ısı değişimleriyle alakalı bir hastalık sebebi üst solunum yolu hastalıkları. Biliyorsunuz soğuk olduğu zaman camlarımızı, kapılarımızı kapatıyoruz ve evi ısıtmaya gayret ediyoruz. Ama bu noktada eğer ev yeterince havalandırılmazsa, özellikle odadaki ya da mekandaki tozların havaya kalkmasıyla birlikte bu havalandırma da yeterince olmadıysa sizin için ve kuşlarınız için ciddi üst solunum tehlikeleri yaşayabilirsiniz. Kuşlarınız özellikle bu üst solunum hastalıklarından çok hızlı etkileniyorlar. Hem nemsiz hava, hem hava değişimi, hem soğuk stresi, hem de bu havalandırmasız hava kuşların kış ayına girmesiyle birlikte ciddi hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden bu konuda azami dikkat etmenizi sizlere tavsiye ederim. Umarım olmaz ama oldu ki bir kuşunun soğuk algınlığı yaşadığını düşünüyorsunuz. Yakın yakın emarelerini görmek üzeresiniz. Bunun için de sizlere evde uygulayabileceğiniz yöntemleri anlattığım bir soğuk algınlığı videom var. Bunu hemen bu videonun sonuna ekliyorum. Muhakkak oradan izleyin derim. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Kısa süredir video çekememiştim. Böyle uzun olarak shorts paylaşıyordum sadece. Umarım bu geri dönüşümü ödüllendirirsiniz. Bir beğeni atarsınız, bir kanala abonelik verirsiniz. Bu şekilde beni de teşvik etmiş ve motivasyon sağlamış olursunuz. Yorumlara merak ettiklerinizi, aklınıza takılanları yazmayı unutmayın. Bu sayede ben de sizlere cevaplarımla yol göstermeye devam edeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, daha güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.